Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda pankek tarifim var. Puf puf kabarmış nefis pankek yapmak için ilk olarak karıştırma kabına 2 yumurtayı ve yarım su bardağı şekeri alarak çırpıyorum. Yumurta ve şekeri krema kıvamına gelesiye kadar çırpıyoruz. Karışıma 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1,5 su bardağı süt ekleyerek tekrar çırpıyorum. 2 su bardağı unu karışımıma eleyerek ekliyorum. 1 paket kabartma tozunu, 1 paket vanilyayı ekliyorum. Çay kaşığının ucuyla çok az tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Karışımımız kek kıvamından birazcık daha koyu olması gerekiyor. Evet, karışımımız bu şekilde hazır. Yapışmaz tavamı ısıtıyorum. Tavamı fırça yardımıyla yağlıyorum. Isınan tavamıza kaşık yardımıyla hamurumuzu döküyorum. Hamurumuzu kaşıkla dağıtmayalım. Hamurumuz kendinden dağılması yeterli olacaktır. Pankeklerimizin üzeri göz göz olduğunda spatula yardımıyla ters çevirelim. Diğer tarafını pişirelim. Ve bütün karışımı bu şekilde kaşıkla tavama dökerek pişiriyorum. Evet, pankeklerimiz servise hazır. Pankeklerimizi çikolata, bal, reçel, üzerine pudra şekeri de serperek dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimi beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.